PDK heyeti Selahattin Demirtaş ile görüştü. Hüdapar vurgusu dikkat çekti. PDK Bakur Genel Başkan Yardımcısı Hişyar Özalp ve parti kurucusu Rıdvan Dalmış tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş ile görüştü. Demirtaş görüşmede Kürt taraflar arasında birlikte çalışma mesajı verdi. Rudaw TV'de Hevidar Zana'nın sunduğu 15 bültenine bağlanan PDK Bakur Genel Başkan Yardımcısı Avukat Şiyar Özalp, parti kurucusu Rıdvan Dalmış ile birlikte Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ile görüştüklerini söyledi. Demirtaş ile parti yöneticiliği sıfatından çok 3 Kürt olarak görüştüklerini belirten Özalp, Selahattin Demirtaş'ın sağlık durumunun iyi olduğunu, moralinin yerinde olduğunu dile getirdi. Hişyar Özalp, Demirtaş tüm Kürt liderlerine selamını söyledi. Özellikle bu mesajını ulaştırmamızı istedi. Biz kendisine Selahattin Demirtaş'ın önemli bir siyasi figür olduğunu, Türkiye'lileşme çizgisinin ideoloji olarak bilindiğini, bizim Kürdistani ulusal çizgiyi savunduğumuzu dile getirdik. Biz savunduğu çizginin şu ana kadar Kürtlere herhangi bir kazanım sağlamadığı yönünde eleştirilerde bulunduk. Kendisi uzun uzadıya bu çizgiden bahsetti. Projelerini anlattı dedi. Demirtaş'tan kendi kaderini tayin hakkı üzerine de mesajlar vermesini istediklerini dile getiren Özalp, kendisi de buna itiraz etmedi. Ancak kendi çizgisinde ısrarcı olduğunu, bu projenin Kürtler için daha iyi şeyler getireceğini umduğunu belirtti. Türkiye'yi sadece Türklere bırakamayız. Türkiye bizim de Türkiye'mizdir dedi. PDK Bakur Genel Başkan Yardımcısı Özalp, Demirtaş'ın açıkça Kürdistani partilerle çalışma mesajı verdiğini belirterek şu ayrıntıları dile getirdi. Fakat biz kendisine PDK Bakur olarak Türkiye Meclisi'nde yer almak istediğimizi söyledik. O da birlikte çalışmamız gerektiğini, bunun olumlu bir şey olacağını söyledi. Ya da biz de projemizi söyleyelim. Siz de Kürdistani çizgide olmalı bir ihtiyaçtır. Sadece biz değil, tüm Kürtler Hüdapar'da dahil birlikte çalışmamızı istiyor dedi. Seçimler konusunda ise Demirtaş'ın 3. yol dediği Türkiye'deki demokratik çevrelerle birlikte ittifak yaparak seçimlerde büyük etki yaratacaklarını belirtti. Ancak biz bunu eleştirdiğimizi dile getirdik. Siyasi bir liderin Türkiye'lileşme söyleminin Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkını savunan gençlerde reaksiyona neden olduğunu söyledik. O da bu eleştiriyi gözden geçireceğini belirtti. Demirtaş ile gerçekleştirdikleri görüşmenin insani olduğunu, siyasi ve ideolojik konuları da tartıştıklarını anlatan Özalp, ancak bunun bir yol haritası oluşturmak için yapılan bir görüşme olmadığını vurguladı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.